Hocam merhabalar. Bugünkü konumuz böbrek reflüsü. Tıbbi adıyla vezikoüreteral reflü. Bir çocuk hastalığı tabii. Öncelikle böbrek reflüsü nedir?
Şimdi senin de söylediğin gibi normalde çocuk idrarını yaparken öyle muhteşem bir mekanizma vardır ki böbrekten mesaneye idrar kanalı açıldığında oblik bir 3-4 santimetre bir oblik seyirle gelir. İşeme esnasında mesane kasıldığında burada bir valf, bir idrarı böbreklere geriye kaçmasını önleyen bir sistem oluşur ve böylece geriye böbreklere idrar kaçmaz. Bu sistem doğumsal genetik faktörlere bağlı olmak üzere de bozuk olduğu için yeterince bir tünelden geçerek akmadığı için çocuk idrarını yaparken mesaneden idrar böbreklerin yukarısına doğru geçtiği için efendim bir ciddi rahatsızlık ortaya çıkar. Şimdi çok önemli bir nokta var. Artık günümüzde gebelik esnasında çocuklarda böbrek reflüsü kolayca ortaya konabilmektedir. Fakat bunda her böbrek reflüsü efendim ivedilikle ameliyat gerektirmez. Bunların çoğu kendi kendine izlemle düzelebilir.
Hocam peki böbrek reflüsünün çocuklarda yarattığı belirtiler nedir?
2 yaşına kadar çocuklarda sebebi bilinmeyen ateşte mutlaka böbrek reflüsünü düşünmek gerekir. Ama diğer nedenlerle olanlarda düşünmeseniz de olur. Yukarıya idrar kaçan idrarla birlikte iltihap oluşma olasılığı yüksek olduğu için çocuklarda böbrek reflüsünün tedavi edilmemesi, teşhis edilmemesi en fazla ileride bu çocukların kronik böbrek yetmezliğiyle gelmesine neden olur. 2 yaşına kadar böbrekler son derece hassastır. Henüz gelişimini tamamlamadıkları için böbrek reflüsünün mutlaka tedavi edilmesi gerekir.
Peki hocam, hangi çocuklarda böbrek reflüsünün görülme oranına dikkat etmek gerekiyor?
Şimdi genetik olarak yakın akrabalarda varsa ikizlerde de biraz daha yüksektir oran ama mutlaka bu kesin bir görüş değildir. Bizde kesin kural, sebebi bilinmeyen yüksek ateşte özellikle 2 yaşın altında mutlaka böbrek reflüsünü düşünmek ve ona göre teşhis etmeye çalışmak gerekir.
Hocam peki aileler genellikle böbrek reflüsüne çok çok panik yapabiliyorlar. Bu panik yerinde midir? Böbrek reflüsü tehlikeli midir? Ve bu tehlikelerin böbrek reflüsünün derecesiyle bir alakası var mıdır?
Şimdi böbrek reflüsü yeni doğanda hemen ameliyat gerektiren bir rahatsızlık değildir. Panik etmeye gerek yoktur. Eskiden iki türlü böbrek reflüsünü tanı koymada sistem vardır. Bir, aşağıdan yukarıya, biz buna bottom up diyoruz İngilizce, ya da yukarıdan aşağı top down yaklaşım diyoruz. Eğer bir kişide, bir çocukta sebebi izah edilemeyen ateşte ilk yapılacak iş, çünkü demin de dediğim gibi bu hastaların çoğu ameliyat öncesi gebelik esnasında eğer anne ciddi bir kontrola gitmişse kadın doğum uzmanları tarafından zaten derecesi aşağı yukarı belli olabiliyor ve ona göre ameliyat şeyden sonra doğumdan ilk bir ay sonra tekrar yeni bir ultrasonografik değerlendirme ile bu böbrekteki gelişmenin ve dilatasyonun, genişlemenin derecesi anlaşılabiliyor. Şimdi biz 5 sınıfa ayırıyoruz böbrek reflüsünü. Bunu uzun uzun anlatmaya gerek yok. 1, 2 önemsiz, büyük bir ihtimalle kendi kendine geçebilecek reflüler. Üçüncüsü %15-20 oranında tedavi gerektirir fakat kapalı yöntemlerle, yani idrar kanalından girerek o eksik oluşan tünele bir takım ilave ilaçlarla takviye ederek ki geriye idrarın kaçmasını önlemeye gayret ediyoruz. Fakat 3'ün bir bölümü ya da 4 ve 5, bunlar da artık aşağıdan kapalı yöntemlerle tedavi etmek mümkün değildir, gereksizdir, uğraşmak fazla. Tekrar tekrar vurgulamakta büyük fayda var. 2 yaşına kadar böbreklerdeki hasar ileride çocuğa kronik böbrek yetmezliğine götüreceği için çok özen göstermesi gerekir.
Hocam peki böbrek reflüsü ameliyatı nasıl yapılır? Bizi bilgilendirebilir misiniz?
Şimdi önce
Ve zannediyorum ki farklı teknikler de var hocam.
evet. Şimdi gerçekten kapalı yöntemle, yani sting diyoruz, içeriye ilaç verilerek o idrarın çıkış kanalında tedavi edilememişse, kesin ameliyat gerekiyorsa burada iki yöntem var. Bir, ekstravezikal, yani mesanenin dışından yapılan tüneli büyütme ameliyatı, uzatma ameliyatı, bir de mesaneyi keserek içeriden yapma ameliyatı. Şimdi çocuklarda özellikle çok büyük oranda dünyada da ülkemizde de meslektaşımız mesaneyi keserek tüneli uzatma ameliyatı yapmaktadırlar. Bu vakalar daha uzun ameliyat süresi ve aynı zamanda hasta ameliyattan sonra daha uzun bu idrar kanalı içerisine bir stent dediğimiz aletin takılması gerekebiliyor ve iyileşme süresi daha uzun oluyor. Bizim yaptığımız daha önce Lich Gregoire isimli iki müellif tarafından tıp literatürüne sokulmuş. Bizim de sonra bunu modifiye ederek onun komplikasyonlarını azalttığımız ve Amerika'da AUA'de de Amerika'nın en prestijli kongresinde sunduğumuz yöntemde ise ekstravezikal, yani mesanenin dışından yaklaşımla çok küçük bir hemen suprapubik dediğimiz orada bir pelvis kemiğinin üst ucu var. Oradan 3-4 santimlik küçük bir kesiyle hiç adele kesmeden mesanenin arkasına ulaşıp mesanenin arkasındaki bir takım dokuları kibarca uzaklaştırıp o arkadan üreter dediğimiz idrar kanalının mesaneye giriş bölgesine ulaşma mümkündür. Burada eksik olan tüneli mesane adalesine hiç mesanenin içerisine girmeden mesanenin içine örten mukoza dediğimiz yapıya çok ince hassas bir operasyondur. Yani bir daha fazla bir beceri gerektirir. Ulaşıp Orayı ikiye ayırıp bunun üzerine üreteri yatırıp ondan sonra üstüne ince hassas dikişlerle kapatarak doğuşta oluşmayan bu oblik, yani bir tüneli oluşturmuş oluyoruz. Burada mesaneye hiç girmediğimiz için efendim,
Hocam neden mesaneye girilmemesi bu kadar önemli?
şimdi yine anlatmaya çalıştığım gibi bir yere ne kadar daha çok kesi yaparsanız o kadar hastanın konforu ve o mesanenin iyileşme süresi daha uzun sürüyor. Fakat bu teknik daha zor. Ayrıca şunu vurgulamak istiyorum. Eskiden daha sonra bu modifiye edilen bu teknikte bu kanalı uzatmak için bizim kaudal dediğimiz aşağıya doğru bir serbestleştirme yapılıyordu. Burada mesaneye gelen sinirler de hasar gördüğü için özellikle iki taraflı olan böbrek reflülerinde çocukların bir süre için atoni dediğimiz işeme sorunları, kasılma sorunları oluyordu. Bizim geliştirdiğimiz yöntemle kesinlikle bu aşağıya doğru bir uzatma değil, bilakis bu mesanenin sinirlerinin olmadığı bölgeden işlemi yapıp bir de ayrıca bu üreteri idrar kanalını da üreteri de fikse ettiğimiz için efendim hiçbir şekilde bu hastalarda bir sorun oluşmuyor. Hasta günübirlik, yani aynı gün sabah oldu akşamda çıkabiliyor hasta. Bunlara diren koymak gerekmiyor. Diğer mesaneyi açarak yapılan işlerde bu hastalar, bu çocuklar, bebekler günlerce mesanenin kapanması durumuna kadar sondalı kalıyorlar. Sonda kalmaya da gerek kalmıyor. İki taraflı olanlarda bu geliştirdiğimiz yöntem sayesinde kesinlikle bir atoni, idrarı yapamama durumunda olamıyor. Şunu açıkla ifade etmek isterim ki çok ender vakalarda çocuk bir iki gün belki birkaç kere ince bir sondayla çişini almak gerekebiliyor ama hiçbir komplikasyon olmuyor. O yüzden Amerika'da da sunulmuş, kabul edilmiş bir yöntem. Bu modifikasyonla çok daha avantajlı bir konforlu bir ameliyat elde edilmiş oluyor. Bitirmeden şunu söylüyorum. Reflüde acele edilmez tanı koymada. Şimdi daha başka çocukluk hastalıklarında doğar doğmaz 1-2 ayda ameliyat etmek gerekirken reflüde ve bazen en ileri reflüler bile kendi kendine kaybolabiliyor. Bunların çok sıkı takibi gerekir. Fakat ülkemizde daha erken ameliyat yapmanın bir başka nedeni de çok sıkı takip edilemeyen çocuklar Ateşi de düştükleri için kontrolden kaçabiliyorlar ve bunlar daha sonra maalesef bir ya da iki böbreği tamamen iltihap nedeniyle erimiş kronik renal yetmezliğe giden hale geliyorlar. Yani burada ben şahsen eğer hastalar sıkı kontrola gelemeyecekse hastaya da hiçbir rahatsızlık vermeyeceğim için daha erken operasyonu öneriyorum. Bunu çok çok önemli vurgulamak istiyorum. Ülkenin şartlarına göre bu değişir.